Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Tricky modu oynuyoruz. Evet. Ee, iyi, iyi mi bot? Canavarca bir mod. Bu arada bu Friday Night Funkin' oyunu. Ee, şimdiden zorlanmaya başladım arkadaşlar. Beni bu daha neler bekliyor diyor, diyorsanız. Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Az, az sonra e, şey bir, bir şey oluyor. Oğlum. Da da uri du di ba ba bu du bi du di ba ba bu du bi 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 ba ba bu du bu du bu. Bir dakika, sesi açmaya çalışırken saldırmak ne bileyim şimdi tabii ki. Senin gibi koca bir adama yakışmıyor. Adam mısın sen de? Yoksa adam değilsin, sen canavarsın. Bir dakika. Arkadaşlar çok fazla spam geliyor. Spam da ne ya? Spam aklımda kalmış. Ben bu Evet işte budur tricky adamım, sana çok hırslıyım.
Three, two, one, go!
Aa, maskeni açmışsın, ağzını açmışsın. Ağzını kapat da sinek girmesin kardeşim. Bir dakika, ben onun şakasına demiştim. Aslında şakasına dememiştim. Kolaysın. Sonra ölmem kolay değil. Kardeşim bir dakika. Maskeni açmışsın, sana e, doğruyu söyledim ama e, sinek girmesin sağlığın için söyledim kardeşim. Bunun için çıldırılır mı? Canıma bak ya. Bu beni uğraştıracak kesin.